Bir kıymetli izleyicimiz ağlarsa anam ağlar, gayrısı yalan ağlar. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum demiş. Ee, biz de tekrar edelim. Bir e, izleyicimiz nasıl olacak, okullar yüz yüze eğitime geçecek ama nasıl olacak bu diye soruyor. Öğretmenlere aşı biliyorsunuz ay sonu. Ee, ama bu iki fazlı bir aşı. Dolayısıyla bir de yirmi sekiz gün var. O yüzden de bu tabii benim kanaatim. Herkesin bir kanaati var. Açılacak diyorlar ama açılması bence zor gibi görünüyor. Bakalım öğretmenlere aşı detayları nasıl olacak?
Yüz yüze eğitime giren öğretmenler ön sırada olmak üzere Şubat'ın son haftası öğretmenlerimizin ilk doz aşılarının yapılmasına da başlanacak.
Bundan yaklaşık kırk iki gün önce aşının başlaması gerekiyor. Bugün itibariyle köy okulları ve anaokulların açılma süreci başladı. Ama henüz hiçbir öğretmenimiz ve eğitim çalışanımız aşılama durumuna girmedi.
Köy okullarında yüz yüze eğitim başladı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da açılış törenine katıldığı Iğdır'da açıkladı öğretmenlerin aşı takvimini. Şubat'ın son haftasını işaret etti. Yani öğretmenlerin aşılanmasına en erken yedi gün sonra başlanabilecek.
Eğitim kalsın demiyoruz.
Eğitim İş'e göre ise geç kalındı. Özellikle köy okullarındaki öğretmenler endişeli.
Türkiye'nin her, her yerinden öğretmenlerimiz bizlere mesajla veya telefonla arayarak şu anda aşı olmadıklarını, üstelik taşımalı eğitim sisteminde farklı köylerden öğrencilerin toplanarak tek bir okulda toplandığını, bunun bulaş riskini arttıracağını, çünkü toplama yani taşımalı eğitim sistemindeki bu çocukların geldiği okullarda öğrenci sayısı çok fazla.
Şimdi geldik, çok mutlu olduk. Evde canımız sıkılıyordu.
Tuvalete gittiğinizde muhakkak ellerinizi güzelce sabunla yıkıyorsunuz. Yıkayın bakalım böyle nasıl yıkanıyor?
İlkokul düzeyindeki altı bin birleştirilmiş sınıf ve iki bin yedi yüz anaokulunda işte bu uyarılarla başladı yüz yüze eğitim. Devam edip etmeyeceği bölgelerdeki vaka sayısına göre belirlenecek. Öğretmenlerin aşı olması ve aşının koruyuculuğunu sağlaması içinse bir buçuk aya ihtiyaç var. Oysa bir Mart'ta da tüm ilkokullar ve sınav senesindeki öğrenciler için açılacak okullar. Eğitim İş Sendikası'na göre özellikle liselerde sınavlara başlanacak olması riskli.
Siz hem çocuklarımızın tamamını okula çağırarak hem sağlık riskini beraberinde getiriyorsunuz, bulaş riskini arttırıyorsunuz, hem de çocukların görmemiş olduğu derslerden sınav yaparak çocuklarımızı ikinci bir cezalandırma durumuna gidiyorsunuz.
Liselerde birinci dönem yapılamayan sınavlar bir Mart'tan itibaren iki haftayı geçmeyecek şekilde yüz yüze planlanacak. Programları her okul kendi öğrencilerine göre hazırlayacak. Eğitim İş Başkanı Orhan Yıldırım'a göre yeni tedbirler alınmalı.
Türkiye'de yeniden bulaş riskini arttırma riski var.